Muhterem kardeşlerim, bayramlar kardeşlik, yardımlaşma, dayanışma şuurunu oluşturan, ümmet olma bilincine kavuşturan, inanç medeniyet değerlerimize süreklilik kazandıran, benlik duygusundan uzaklaştırıp biz olma hissiyatını ayakta tutan ilâhî armağanlardır. Bayramlar bizleri Rabbimizin "Mü'minler ancak kardeştir" ilâhî fermanında vahdete erdiren, toplumun tüm kesimlerini tevhid sancağı etrafında buluşturan muazzam, müstesna zaman dilimidir. Arefesini yaşamış olduğumuz bu gün itibariyle rahmet ve mağfiret esintilerinin ruhumuzu sarmaladığı bayramların, diğer taraftan muhabbet ve kardeşlik iklimini teneffüs ettiğimiz kurban bayramlarına ulaşmanın heyecan ve sevincini hep birlikte yaşamaktayız. Değerli kardeşlerim, bu bayramda bayram heyecanını yaşamayan, sevincine ortak olamayan hiçbir çocuk, yaşlı, mazlum, mağdur, fakir, yoksul kalmamalıdır. Başta anne babalarımız olmak üzere büyüklerimizin, akrabı ve yakınlarımızın gönüllerini alalım. Gariplerin, yetimlerin, şehitlerimizin bizlere bıraktığı emanetlerin gönüllerine dokunalım. Hayatın çilesini birlikte omuzladığımız eşlerimizi mutlu etmenin yollarını arayalım. Evlerin canlı bayramları olan çocuklarımızı ihmal etmeyelim. Bayram sevincine sadece kendi hanemizi değil, bütün haneleri ortak edelim. Ahirete irtihal eden sevdiklerimizi, büyüklerimizi dualarımızla yad edelim. Allah rahmet eylesin. Bizleri bu bayram gününde buluşturan, kalplerimizi ve ruhlarımızı kaynaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Her yıl Müslümanlık bilincimizi yenileyen, millet olma irademizi diri tutan, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı pekiştiren, rahmet ve bereket dolu bu günlere bizleri kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve şükürler olsun. Rabbimizin dost edindiği İbrahim Aleyhisselam'a, Allah için kurban olmaya razı olan İsmail Aleyhisselam'a ve her iki peygamberin sadakat ve teslimiyetini evrensel bir bayrama dönüştüren Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a sonsuz salat ve selam olsun. Kurban yakınlaşma bayramı demektir.
Aramızdaki mesafeleri kaldırıyor, Rabbimizle kendimizde olan mesafeleri ortadan kaldırmak için emredilmiş bir bayram, bir hediyedir. Bayramlar iman kardeşliğinin gerçek tezahür sahneleridir. Bayramlar geniş katılımla eda edilen bayram namazlarıyla bayramın sevincini, coşkusunu, neşesini ve huzurunu ilan eden tekbirleriyle Müslümanların birliklerini, dirliklerini, arınmalarını ve günlerinin bereketli olması için yapılan vaaz, hutbe ve dualarıyla ibadet günleridir. Aziz şehrin aziz insanları, bayramlar her yıl gelip geçen sıradan bir tatil günü değil, insani ve İslami güzelliklerin birlikte yaşandığı, birlik, beraberlik, sevgi ve saygının en güzel örneklerinin sergilendiği, toplumun bütün kesimlerinin birbirleriyle kaynaştığı paylaşma ve dayanışma günleridir. Bu bayram temizlik konusunda her zamankinden daha fazla duyarlı olmaya ihtiyacımız var. Korona salgını ile mücadele ettiğimiz şu günlerde tedbirlere uymaya, samimiyetle ibadet ederken kendimizi ve çevremizi korumaya mecburuz. Bayramımız yeni bayramlar doğursun. Sevincimiz yeni sevinçlerin toprağı olsun. Huzurumuz nice huzursuzlukların çaresi, mutluluğumuz dünyanın dört bir yanındaki acılara teselliler sunsun. Yeryüzünde iyilikler hakim olsun. Bayramımız mübarek olsun.